Öncelikle çalışma alanı güvenliği mutlaka alınmalıdır. Çekiçle vurarak düşebilecek yerler düşürülmelidir. Kırık yerlerin doldurulmasına başlamadan önce çimento esaslı polimer modifiyeli bir korozyon önleyici astar uygulanmalıdır. Dolgu tamir harcı elyaf katkılı hafif harç tercih edilmeli. Genleştirilmiş polistiren parçaları derin çatlaklarda harç desteği olarak kullanılmalı. Bu problem en çok çatı saçaklarının altında görülür. Bunun önemli nedeni çatıdaki yağmur deresinin su yalıtımının kusurlu olmasıdır. Bu tür sıkıntılar birçok binada can ve mal güvenliğini tehlikeye atmaktadır. Bu sorunu yalnızca bir profesyonel çözebilir. Aksi takdirde ölümcül kazalara neden olabilir.